Merhaba arkadaşlar, kanalıma mutfağıma hoş geldiniz. Bugün sizinle birlikte keşkül tatlısını yapacağız. Hazırsanız geçelim tarife. İlk önce tenceremizi alalım. altı su bardağı sütümüz var. bir çay bardağı sütümüzü ayıralım. Geriye kalan sütümüzü tenceremize dökelim. Bir yumurta sarımız var, onu da dökelim. Bir su bardağı şekerimiz var, onu da dökelim. Bir çay bardağı yer fıstığımız var, küçük küçük doğranmış. Onu da ekleyelim sütümüzün içine ve ocağımıza alalım. Kaynamasını bekleyelim. Evet, tatlımız ocakta kaynamaya dursun. Biz sosunu hazırlayalım. bir yemek kaşığı un, iki yemek kaşığı nişastamızı ekleyelim kabımıza. Üzerine bir çay bardağı ayırdığımız sütümüzü ekleyelim ve güzelce karıştıralım. Evet, tam da beni buraya kadar izlediyseniz ve kanalıma hala abone değilseniz abone olmayı, bildirimleri açmayı, bana destek olmayı unutmayın arkadaşlar. Bildiğiniz üzere abone olmak tamamen ücretsizdir. Evet, karıştırmaya devam edelim pürüzsüz olana kadar. Evet, tatlımız artık kaynama aşamasına geldi. Bu aşamadan sonra sosumuzu yavaş yavaş dökerek karıştıralım tatlımızı. Çok kolay, çok da lezzetli bir tatlı. Evet, tatlımız göz göz olana kadar pişirelim.
Evet, tatlımız artık göz göz olmaya başladı. Evet, bir paket vanilyamız var. Onu da ekleyelim ve tekrardan güzelce karıştıralım. Tatlımız oldu. Artık ocaktan alabiliriz. Evet, tatlımızı servis kaselerimize güzelce alalım. Evet, tatlımızı süslemek için yer fıstığıyla güzelce süsleyelim. Yer fıstığıyla süsledikten sonra birer kaşık Antep fıstığıyla da süsleyelim güzelce. Evet, tatlımızı süsledik. Çok da güzel oldu. Umarım denersiniz ve daha güzellerini yaparsınız diyorum. Bir dahaki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Allah'a emanet olun.